Selam kanka, videoma hoş geldin. Bu videoda maddeler halinde sana nasıl Valorant'ta rank kasabileceğini göstereceğim. Bu arada bu videoda nasıl aim'ini geliştirebileceğini anlatmayacağım. Onun için zaten ayrı bir videom var. Şu an çıkan karttan o videoma da ulaşabilirsin. Kankam aynı zamanda daha çok bu tarzda video görmek için kanalıma abone olup bildirimleri açmanı öneririm. Zaten hepsi bedava. Şimdi hadi hiç vakit kaybetmeden maddelerimize geçelim. İyi seyirler. Madde 1. Sesli sohbeti sadece info vermek için kullan. Oyuna girdiğimde çoğu insanda görüyorum. Sesli sohbet genel olarak sohbet etmek için ve aynı zamanda da insanların birbirine flame atması için kullanılan bir sisteme dönüşmüş durumda. Kimse artık info vermiyor dostlar ve bu gerçekten çok kötü bir şey çünkü infonun önemi bu oyunda çok büyük. Mesela atıyorum adam backside'de ise ve siz bunu takım arkadaşınıza söylerseniz direkt takım arkadaşınızı otomatik olarak sizle birlikte peekleyecektir ve o adamı çok rahat bir şekilde düşüreceksinizdir orada. Yani gerçekten infonun önemi çok büyük. Tabii ki de sesli sohbet üzerinden sohbet edebilirsiniz fakat bunu daha çok round öncesinde, round bitimlerinde yaparsanız sizin için daha da yararlı olacaktır dostlar. Özellikle de flame'den kaçınmanızı öneriyorum. Madde 2. Dereceli maç oynamadan önce kesinlikle ısın. Çoğu kişide görüyorum, özellikle de böyle gold plat elo arasında takılanlarda hiçbir şekilde ranked maça girmeden önce ölüm maçı ya da herhangi bir poligonda çalışmaya ihtiyaç duymadan direkt ranked'a giriyorlar dostlar. Bu çok yanlış bir şey aslında bakıldığında, çünkü ilk oyuna girdiğimizde bizim ellerimiz çok fazlasıyla soğuk oluyor. Bu yüzden de ilk önce bir elimizi ısıtmamız gerekiyor ki mesela atıyorum bakmadığımız açıdan rakip peeklediğinde direkt ona dönüp rakibi vurabilelim. O bize vurmadan, o bize tepki veremeden biz direkt hemen ona tepki verip vurabilelim. Veyahut da aim'imiz tam kafa hizasında olması için bizim kesinlikle ilk oyuna girdiğimizde ısınmamız gerekiyor. Bu belki 10 dakika olur, belki yarım saat olur, belki 1 saat olur. Fakat benim size tavsiyem en azından bir dereceli maça girmeden önce 5 tane 6 tane ölüm maçı atmanız. Bunun zaten yararını ilerleyen zamanlarda fazlasıyla göreceksinizdir. Bu sizin aim'inizi çok fazlasıyla geliştirecektir dostlar. Madde 3. Flame atanlarla muhatap dahi olma, direkt sustur geç. Bildiğiniz üzere bu tarz online oyunlarda kesinlikle ama kesinlikle her maç bir tane böyle fazlasıyla toksik olan bir veya fazlasıyla tilt olmuş bir oyuncu maçımıza denk geliyor. Hani bizim takımımızda olmasa bile karşı takımda kesinlikle oluyor. Bu tip insanları direkt susturup geçmemiz gerekiyor. Çünkü eğer ki onun böyle toksiklemesine maruz kalırsak, mesela oyun içerisindesiniz, 1v4 kalmışsınız ve adam sürekli size toksik diyor, işte niye şunu yapmadın, niye bunu yapmadın. Onun yerine siz bunun öncesinde, bu round öncesinde bu adamı susturmuş olsaydınız çok rahat belki de o clutch'ı alacaktınız. Fakat adam sürekli toksiklediği için siz de karşı adamın sesini duyamadınız ve bu yüzden de adam sizi peekleyip vurdu direkt. Veya hatta moraliniz düştü. Bu çok sıkıntılı bir şey. Direkt susturup geçebilirsiniz. Ben size direkt susturup geçmenizi öneriyorum. Zaten hiçbir kaybınız olmayacak. Çünkü adam info da vermiyor size. Madde 4. Kankam eğer ki internetin el veriyorsa yabancı serverda oynamaya özen göster. Çünkü yabancı serverlarda daha az toksik insanlar var ve daha çok böyle info dönüyor. Mesela comp kuruluyor maçta, işte Birisi gidiyor Smoke alıyor, birisi gidiyor Sage alıyor, işte bir tane Duelist oluyor, bir tane Cypher oluyor ya da Killjoy oluyor gibi düşünebilirsin bunu. TR serverında bunları ben ne yazık ki çok fazla göremiyorum. Özellikle de düşük elodaysanız, yani yaklaşık böyle Gold Plat elo arasındaysanız bunlar çok mümkün olmuyor ki Immortal'da bile çok fazlasıyla toksik oyuncu var. Mesela atıyorum siz Duelist picklediğinizde hemen size saldırmaya başlıyor ve direkt maçı trollemeye başlıyor. Veya hatta mesela bir vuruş yedi diyelim ki maç içerisinde, direkt morali sıfırlanıyor adamın ve direkt maçı satmaya başlıyor, trollemeye başlıyor sizi. Ya da takımdan birisi bir şey yapmasını söylediğinde, atıyorum mesela işte şunu yapsan daha güzel olurdu dediğinde bu adam direkt toksiklemeye başlıyor ve maçı satmaya başlıyor. Bu tarz insanlar Frankfurt ve Paris'te daha az kankam. O yüzden eğer ki internetin el veriyorsa Frankfurt ya da Paris girmeni kesinlikle öneriyorum ben sana. Madde 5. Kendine bir main karakter belirle ve bütün haritalardaki trick ve line-up'larını öğren kankam. Bu çok önemli. Mesela atıyorum sen Sova oynuyorsun ve double shock dartları biliyorsun. İşte drone nasıl kullanılır ya da görüş oku. Mesela saldırıdasın ve site'ı gösteren, bütün site'ı gösteren bir görüş oku biliyorsun. Veya hatta işte böyle 4-5 tane bir site için görüş oku biliyorsun. Bu senin için çok büyük avantaj olacak. Çünkü mesela bir tanesini attıktan sonra diğer round otomatikman direkt rakip oraya bakacak ve senin okunu kırmaya çalışacak. Ama sen eğer ki farklı bir tarafa atarsan o oku, rakip bunu fark etmeyecek ve belki de rakibi göstereceksin takım arkadaşlarına ve takım arkadaşın direkt peekleyip vuracak o adamı. Ya da bu sadece Sova için geçerli de değil. Viper'ın line-up'ları bildiğimiz üzere çok fazlasıyla round kazandırıyor. Ya da aynı şekilde Killjoy'un bombalarındaki line-up'lar da çok fazlasıyla round kazandırdığı oluyor ki sadece hani line-up olarak bakmamak da lazım işe. Mesela atıyorum Jett'le nasıl site'e girmen gerektiğini, Reyna ile nereden kör atarsan nereye girebileceğini, sonuçta Reyna'nın körünün belli bir kör etme kapasitesi var. Bunları öğrenmen gerekiyor. Elinden geldiğince bir tane şampiyonu belirle kendine uygun olanı ve onu mainlemeye bak. Yani daha doğrusu mainlemeye bakma, onunla alakalı bütün her şeyi öğrenmeye bak. Madde 6. Sadece bir karaktere bağlı kalma kanka. Şimdi sen diyeceksin ki az önce daha yeni bir tane main belirle ve ona odaklan dedin. Şimdi bunu diyorsun diyeceksin. Fakat şöyle bir durum var. Eğer ki senin main'in kilitlendiğinde, atıyorum sen Viper main'sin ve hemen takımdaki adam Viper'ı kilitledi ya da atıyorum Jett main'sin. Adam Jett'i kilitledi bir anda ve sana o oyun içerisinde Sage oynamak kaldı. Mesela Sage'le nereye duvar koyman gerektiğini bilmiyorsun, nereye slow atman gerektiğini, ne zaman slow atman gerektiğini bilmiyorsan bu çok büyük bir sıkıntı. Onun yerine işte böyle duelistlerden bir tane karakter bilirsen, bir tane smoker bilirsen, bir tane böyle site tutan şampiyon bilirsen senin çok çok işine gelecektir. Yani senin main'ini aldıklarında ve sana o şampiyon kaldığında o şampiyonda hakkıyla oynayacaksındır. Ve hem bu seni mutlu edecek, senin moral motivasyonunu arttıracak, hem de maçı kazanma oranını daha da fazla arttıracak. Bilgin olsun dostum, bu çok çok önemli. O yüzden elinden geldiğince Her rolden bir tane ajanın böyle ufaktan tricklerini öğrenmeye falan bak. Madde 7, üst üste lose alıyorsan ya da tilt olmuşsan hemen oyundan çık ya da derecesiz maça gir. Bazen görüyorum böyle maç geçmişinde 5 tane lose'u var ama hala ranked deniyor. Sen zaten 5 tane lose almışsan o 6. maçı büyük bir ihtimalle alamayacaksın. Çünkü zaten sen tilt olmuşsun, önceki maçlarda kaybetmişsin. Özellikle de mentali çok çabuk bozulan bir insansan zaten komple mentalin gitmiştir ve o maçı sen rastgele oynayacaksındır. Adam vursam bile, belki takım arkadaşların adam vursa bile muhtemelen o maçı kaybedeceksin dostum. O yüzden direkt git ya derecesiz gir ya da bırak oyunu, git farklı işlerle uğraş. İşte ne bileyim bir enstrüman çal, onu bunu yap. Ondan sonra gel abi 2 saat sonra tekrar dereceli maçına gir ve o dereceli maçı kazandığını göreceksin zaten sen de. Yani bu tip şeyler aslında çok ufak detaylar ama çok çok önemli detaylar. Kesinlikle bunu yapmanı öneriyorum. Yani direkt bir maç kaybettiysen ya da iki maç üst üste kaybettiysen çık oyundan ya da dediğim gibi derecesiz gir. Madde 8, asla abi teslim olma. O FF tuşuna asla ama asla basma. Çünkü bir maçta atıyorum 5'e 0 ise oyun. Mesela sen oynayıp işte adamlar kazansa bile, yani adamlar 13 round'un 13'ünde alsa bile sen o 5'e 0 durumdayken bile atıyorum 3 round alsan 13'e 3 bitse maç 5-0'da teslim olmandan daha az puan gidecek. Bilgin olsun, çünkü 5-0 iken teslim olduğunda 13'e 0 yenilmiş olarak sayılıyorsun. Ama 13'e 3 yenildiğinde daha az puan gidecek. Bilgin olsun, kesinlikle ama kesinlikle FF verme ki o maç bile dönebilir. Çünkü ben hani böyle 12-0'dan maç döndürdüğümü falan biliyorum. O yüzden sen de yapabilirsin bunu kankam. O yüzden kendine güven ve asla teslim olma. Madde 9 kankam, bu madde çok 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 önemli. Her tür bütün yeteneklerini almaya çalış. Özellikle de Viper'san, Brimstone'san veya Omen'san, yani daha çok böyle duelist dışındaki bir rolü oynuyorsan kesinlikle bütün yeteneklerini almaya çalış ki bu duelistler içerisinde de geçerli. Çünkü kankam o round paran var ve belki de o yeteneği kullanmayacaksın. Eco olsan bile son iki round çekebilecek şekilde o yeteneklerini satın al. Çünkü mesela atıyorum bir round olur, Eco'sundur, elinde Şerif vardır, Sova'sındır ve iki tane shock dart alırsın, bir tane drone'unu da alırsın. İşte shock dartlarla adam öldürürsün, birkaç kişiye hasar verirsin. Üstüne bir de drone'la rakipleri işaretlersin. O turu bir bakmışsın böyle almışsınız. O tur böyle 5'e 2'ye duruma falan gelmiş. Bunlar gerçekten çok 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 önemli. O yüzden her tür yeteneklerini almaya özen göster. 10. madde ve son maddemiz overpeek atma ve sadece sabırlı olup bekle dostum. Özellikle de savunma kısmında genel olarak oyuncuları görüyorum. Direkt böyle hemen peekleyeyim, agresif oynayayım, vurayım hepsini falan gibi şeyler oluyor. Ya da mesela atıyorum 4v1 kalınıyor. Direkt hemen birileri pushluyor adamın üstüne. Zınk zınk hepsi ölüyor. Bir bakıyorsun adam clutch almış olarak karşında duruyor. Bu çok sıkıntı bir olay. O yüzden elinden geldiğince bekle, elinden geldiğince takımınla oynamaya çalış ve çok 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 önemli bir şey, bunu kimsede görmüyorum. Double peek atmaya çalış. Senin takım arkadaşın site'e girerken sağa kontrol ediyorsa sen de solu kontrol et abi. Sağa niye bakıyorsun? Zaten adam sağı kontrol ediyor. Sen de solu kontrol edersen ne sen öleceksin ne takım arkadaşın ölecek. Ya da atıyorum mesela takım arkadaşın sağa bakıyordu ya hani. Sağdan takım arkadaşını vurdular, hemen dönüp onu vurabileceksin. Böyle bir avantaja sahip olabileceksin. Kesinlikle bunlara özen göstermeni istiyorum kankam. Eğer ki bu anlattığım 10 maddeyi de uygularsan kesinlikle rank atlamaman için önünde hiçbir engel kalmayacağını göreceksin. Maçlarının daha kolay geçtiğini göreceksin dostum. Çünkü gerçekten bu anlattığım maddeler çok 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 önemli maddeler. Zaten e-sporcular neden e-sporcu diye baktığımızda bu maddelere uydukları için e-sporcular, sabırlı oldukları için e-sporcular kankam. Veya dereceli maçlara girmeden önce her zaman böyle her gün 1,5 saat, 2 saat prak yaptıkları için bu kadar aslında iyiler. Sen de her maça girmeden önce antrenman yaparsan aslında bakıldığında onlar kadar iyi de olabilirsin. Evet kankam, bu videoluk benden bu kadardı. Elimden geldiğince videoyu kısa tutmaya çalıştım, senin fazla zamanını çalmamak için. Eğer ki videom hoşuna gittiyse ve yararlı olduysa videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsan çok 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 sevinirim. Bundan sonraki videolarımda ve içeriklerimde görüşmek üzere. Seni çok seviyorum. Şimdilik kendine çok iyi bak. Hoşça kal.